İyi akşamlar S T V izleyenleri. Bir konuğumuz daha var. Ekstra Gündem bu ara çok karşınızda oluyor. Ee, muhtemelen daha da çok olmaya başlayacak. Çünkü bir seçim atmosferine yavaş yavaş giriyoruz. AK Parti Odunpazarı İlçe Başkanı Volkan Doğan konuğumuz. Başkanım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok yoğun çalışıyorsunuz, görüyoruz.
Evet. <laughs> Yoğun.
Ee, sizinle bir röportaj da yapmıştık. Belki ondan da fırsat kalırsa biraz bahsederiz. Şimdi bir iki not var tabii ki önümde. Ee, şöyle bir program olacak öyle zannediyorum. Odunpazarı Belediyesi, e, Cumhuriyet Halk Partili bir belediye. Bunun geride kalan sekiz aylık değerlendirilmesi, başkanın, ekibin, performansın. Ee, az sonra burada neden olduğunuzu da belki açıklayacağız ama ben şuradan e, başlamak istiyorum daha doğrusu. E, şimdi sizin izleyenlerimiz de çok yakından takip ettiği belki bir tartışma, yani siz de yeni göreve gelmiştiniz.
Hı hı.
Kamuoyuna ilk çıkışınız e, belediyenin de hemen hemen ilk e, belki icraatlarına ya da faaliyetlerinden birisiydi. O anlamda e, çok da belki eleştiri de aldı. İçkili yerler meselesi.
Evet.
Odunpazarı Belediyesi'nin bazı bölgeleri iç-, içkili yerler ilan etmesi. Bu e, sizin davranışınız da eleştirildi o zamanlarda.
Hı hı.
E, ilk e, her iki tarafı haklı haksız bulan da oldu. Şimdi orada son durum ne? Onu merak ediyorum. Bir de çok kısa e, o ha-, kararı hatırlatmak için. O belediye nasıl bir karar almıştı? Ne yapmaya çalışmıştı?
Şimdi e, tabii kamuoyunda çok yer aldı. Çok konuştuk, tartıştık. E, o gün meclisin aldığı karar e, gerçekten Eskişehir'de e, kara bir leke. Çünkü e, Odunpazarı Belediye Meclisi, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Bey ile birlikte e, Odunpazarı'nda dört ayrı bölgenin içkili yerler bölgesi olması noktasında bir karar verdi. Dolayısıyla biz bu kararın karşısında durduk. Bunun nedenlerini, sebeplerini açıkladık ama sanki bizim burada böyle bir alkol karşıtlığı ya da içki içilmesine karşı olduğumuz bir algısı oluşmaya başladı. Biz bundan gayet rahatsız olduk. Bunları dile getirdik, konuştuk, konuşuldu. Ama sonunda bizim bir kez daha haklı olduğumuz ortaya çıktı.
Sizin çekinceleriniz neydi o son duruma gelmeden?
Ya şimdi ben oraya geleceğim. Şimdi biliyorsunuz bu, bu tür alkollü mekanlarda e, suç işlenme oranları ve yaşanan adli olaylar çok sık gündeme geliyor. Şimdi notlarımda da var. O günlerde de çok sık paylaşmıştım. iki bin on üç yılı ve iki bin on dört yılının ilk altı ayında E, emniyetten aldığımız verilere bakıldığında toplam dört yüz dokuz adli olay meydana geldi. Bu dört yüz dokuz adli olayın içerisinde cinayet, gasp, e, darp, yan kesicilik, adam yaralama, cinsel saldırı gibi içerikleri var. Bunlar defaatle gündeme geldi. Hala da gündeme gelmeye devam ediyor. İşte Barlar Sokağı kana bulandı diye, mesela buradan kameraya da gösterelim. Barlar Sokağı kana bulandı diye bir haber.
Evet.
Bunlar hep geçtiğimiz yıllarda Barlar Sokağı dediğimiz yerlerde çıkan olaylar. Dedik ki bakışma tartışması kanlı bitti, bir yaralı. Mesela yine burada var. Yine bunlar hep gazete haberleri.
Evet.
Kamuoyunda sık sık gündeme geliyor. Ben de burada hatırlatmak amacıyla söyleyeyim. Barlar Sokağı'nda silahlar patladı. Mesela yine bir diğer haber. O günlerde de bunları konuşmuştuk. Eskişehir'de Barlar Sokağı'nda tüyler ürperten cinayet. Mesela bunlar. Yine aynı şekilde bunun gibi çok haber var. Ama ben sıcağı sıcağına hemen söyleyeyim bir haberi. Şöyle hemen hatırlatayım. Barlar Sokağı cinayetine ağır ceza. Bu da dün bugün gazetelerde, internet sitelerinde haber oldu.
Evet. yirmi beş yıl.
yirmi beş yıl hapis cezası aldı. Bu da yine Barlar Sokağı'nda işlenen bir olay.
Evet.
Şimdi biz burada şunu söylemeye çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın da bizden istedikleri bu. Biz de üzerimize düşeni yapıyoruz. Her ne kadar bizim doğru dürüst muhalefet yapmadığımızı iddia ediyorsa da Kazım Bey, e, biz bunları söylemeye devam edeceğiz. İnandığımız doğruları, inandığımız değerleri savunmak adına.
Burada başkanım şöyle bir eleştiri geldi ama ben de bu konuyu yazmıştım zaman zaman bu konular tartışırken bana da geldi bu eleştiriler.
Hı hı. Hı hı.
Dediler ki Kazım Bey haksızlık yapıyorsunuz. İkinci bir barlar sokağı oluşturmak istemiyor.
Hı hı.
Konuyu çarpıtıyorsunuz dediler.
Şimdi doğru. Şimdi ben bunlar söylendi.
Hı hı.
Biz bunlara cevap verdik. Daha doğrusu vermeye çalıştık ama bunu anlayanlar oldu, anlayamayanlar oldu. Biz şöyle söyleyelim. İçkili yerler bölgesi dedi, yani Kazım Bey bu televizyona çıktı ve bunu söyledi. Dedi ki biz dört ayrı yere içki ruhsatı veriyoruz. Biz barlar sokağı açmıyoruz. Ya da biz barlar sokağı oluşturmak istemiyoruz diye beyanda bulundu bizim bu tepkimize karşı.
Evet. Evet.
Biz de ona söyledik. İşte bu içkili yerler yönetmeliği, elimdeki yönetmelik. Dördüncü kısım. Diyor ki içkili yer bölgesi haricinde içkili yer açılamaz.
Ne diyor?
Şimdi burada ne çıkıyor? İçkili yerler bölgesi haricinde içkili yer açılamaz. Yani siz Eskişehir'de Odunpazarı'nda bir içkili mekan açmak istiyorsanız, bunun için belediye size ruhsat verecekse bu iş yerinin içkili yerler bölgesinde olması gerekiyor. Şimdi Kazım Bey ve meclisleri ne yaptı? Yaptıkları şey şuydu. Dört ayrı bölgede Odunpazarı'nda, ben o bölgeleri de size paylaşayım. Hemen onları da paylaşmakta fayda var. Hatırlatalım vatandaşlarımıza. Kazım Bey'in maceraları bunlar. Yaptığı işler, yapmaya çalıştığı işler ve e, sonunda zaten yargı gerekeni söyledi.
Yani bireysel olarak işte e, şu sokak, e, Volkan Doğan Sokağı on dokuz numaraya veremiyorsunuz.
Evet işte şu hemen evet şimdi evet şimdi İstiklal Mahallesi Yalaman Sokağı No otuz beşe ve Yalaman Sokağı bir şekilde İstiklal Mahallesi Eskişehir'in en eski yerleşim bölgelerinden biri olan.
Ama bu No otuz beşe mi veriliyor ruhsat?
Şimdi zaten veremez ona No otuz beş. Ne dedi az önce yönetmek ne diyor? İlk önce bölge ilan etmeniz lazım.
İçkili Yerler Bölgesi.
Kazım Bey de bunu zaten sonra mecliste ifade ediyor. Biz buraları bölge olarak ilan ediyoruz diyor. Şimdi siz burada bakın görüyorsunuz konut alanları, insanların huzur içinde yaşadığı, evlerinin e, bir şekilde olduğu, e, yani konut alanının daha çok olduğu.
Hı. Burası caminin de olduğu sokak mı?
Evet, caminin de olduğu, burası tam caminin olduğu sokak olduğunu hatırlamıyorum ama yani caminin olduğu sokak olma ihtimali var buranın.
Hı. Hı hı.
Ee, burada genelde insanların konutların olduğu bir yer. Siz eğer bu bölgeyi içkili yerler bölgesi ilan ederseniz, işte biliyorsunuz Vural Sokak'ta yaşanan olayları, bir benzerinin burada yaşanması ve şimdi siz eğer burada bir noktaya içkili yerler ruhsatı veriyorsanız, içkili yerler bölgesi ilan edip bir iş yerine ruhsat veriyorsanız bir diğerine de vermek zorundasınız. Çünkü bölge olarak ilan ediyorsunuz. Şimdi emsal teşkil ediyor.
Emsal teşkil eder.
Şimdi bir tanesi burası Yalaman Adası olarak bilinen Eskişehir'in hı hı.
Buraları biliyoruz. Biraz hızlı geçelim başkanım.
Hı hı.
İstiklal Mahallesi, yine İstiklal Mahallesi herhalde.
İstiklal Mahallesi var. Yani üç tane ayrı yerde İstiklal Mahallesi ile ilgili var.
Ve Orhan Gazi'de.
Yine aynı şekilde Orhan Gazi Mahallesi Ziraat Caddesi'nde bir yer var. Ziraat Caddesi, Orhan Gazi Mahallesi Ziraat Caddesi'nce e, vatandaşlarımız belki anımsayamazlar.
Hı. Neresi?
Burası Karabayır Bağları olarak bilinen bölge. Eskişehir'de insanlar şehrin debdebesinden, yoğunluğundan uzaklaşıp sessiz, sakin yerleşim bölgeleri.
Burada olabilirmiş ama burada bir sıkıntı var mı?
Ya burada şöyle bir sıkıntı var. Burası Karabayır Bağları'na ulaşımın olduğu tek cadde. Yani siz eğer bu bölgeyi içkili yerler bölgesi olarak ilan ederseniz burada birçok içkili yer noktası açılması mümkün.
Hı.
Yerleşim olarak arsalar var, müsait olan yerler var.
Hı.
Birçok noktaya içkili yer ruhsatı verebilirsiniz bölge olarak ilan ettiğinizde ve insanlar burada bir süre sonra burada farklı şeyler yaşanabilir. İşte az önce bahsettiğimiz gibi birçok adli olayın yaşanması mümkün. Biz aslında içkili yerlerle ilgili bunu söylemeye çalıştık. Dedik ki siz eğer içkili yerler bölgesini, şimdi önerimiz şu, yani bizim ha bizim
Bir öneriniz var mı başkanım? Ne yapacağız peki? Yani şimdi bu şöyle, e, tamam siz alkol kullanmıyorsunuz.
hı hı.
Yani ben de kullanmıyorum ama insanların da böyle bir tercihi varsa, e, sonuçta Kazım Bey de sosyal demokrat bir belediye başkanı.
Ya bu başka bir şey. Tabii ki tabii. Hı hı. Tabii.
Böyle bir ihtiyaç varsa da bunu gidermek zorunda. Bunu karşılamak zorunda. Nasıl insanların başka türlü ihtiyaçları da varsa bunu da yani sonuçta park da bir ihtiyaç.
Hı hı.
E, bu da sonuçta bir ihtiyaçtır. Bunu karşılamak zorunda. Hani sizin bir öneriniz.
Şöyle söyleyeyim. Biz şimdi bahsettiğimiz yerler az önce zaten e, e, fotoğrafta da gösterdim. Burası insan yoğunluğunun, yani ailelerin yoğunlukla yaşadığı bölgeler.
Evet.
Bir şekilde öğrencilerin yoğunlukla tercih ettiği bölgeler. Yani insan sirkülasyonunun gün içerisinde akşam ve gün günün normal saatlerine çok yoğun insan sirkülasyonu olduğu, öğrencilerin olduğu, çoluğun çocuğun çok ciddi anlamda oralarda yaşadığı bir bölge. Herkesin eşi var, hanımı var. Ben burada bayanlara da, hanımlara da sesleniyorum. Hepimizin çoluğu çocuğu var. Kim ister ki oturduğu mahallenin altında üç dört tane içkili mekanın yan yana olduğunda çocuklarıyla huzur içerisinde yaşayacağını. Herkes tedirgin olacak bundan. Dolayısıyla biz biz bu tedirginliği söylüyoruz.
Evet.
Biz diyoruz ki çok daha stabil, çok daha insan yoğunluğunun, nüfusun çok daha e, az olduğu bir şekilde uygun mekanlar belediye çalışmasını yapsın. İçki Yerler Tespit Komisyonu var. Bu konuda çok talep varsa belediyeye bir çalışma yapar.
Odunpazarı bölgesi gayet çok büyük bir ilçemiz biliyorsunuz. Eskişehir'in en büyük ilçesi. Uygun bir yer bulur ve insanların bu kadar çok yaşamadığı, ailelerin bu kadar çok e, konutların bu kadar çok olmadığı bir bölge, içkili yerler bölgesi ilan edersiniz ve orada da e, bu iş için zemin hazırlarsınız.
Şimdi siz bu bölgelerde, nüfusun yoğun olduğu daha çok bölgelerde e, buraya itiraz ettiniz.
İtiraz ettik. Evet.
Sonuç?
Şimdi sonuç şöyle, onu da hemen paylaşayım. Ondan önce bir şey söyleyeyim. Şimdi halkçı ve sosyal demokrat olduğunu iddia eden Kazım Bey her noktada, her açıklamasında bunu vurgu yapıyor. Halkçıyım, sosyal demokratım.
Evet.
Biz belediyeyi vatandaşımıza yöneteceğiz ve her şeyi onlara danışacağız diye çıktı yola. Ama şimdi bakın ben size bir şey göstereceğim. Şimdi burada binlerce imza var. Bakın burada Odunpazarı Belediye Başkanlığı'na. Biz mahallemizde içkili mekan istemiyoruz ve içkili yerler bölgesi olarak ilan edilmesi istemiyoruz dediği binlerce, İstiklal Mahallesi bu.
İstiklal Mahallesi mi?
Orhan Gazi'nin de mahalle muhtarları ve sakinleri bana aynı şekilde geldiler. Binlerce imza var burada. Bakın burada vatandaşlarımıza da göstereyim. Yani yüzlerce, binlerce imza ve bunların içerisinde bunların içerisinde bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren vatandaşlarımız var. Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren vatandaşlarımız var. AK Parti'ye olan vatandaşlar. Yani sadece bunlar işte AK Partili, sadece C H P'li, sadece M H P'li. Bütün vatandaşlarımız bundan rahatsız. Siyasi görüşü ne olursa olsun. Siz hmm. muhtarına, esnafına, vatandaşına sormadan dört ayrı bölgeyi halka rağmen, millete rağmen içkili yerler bölgesi ilan ettiniz. Biz ne yaptık? Yapamazsınız dedik. Kanunları, yasaları çiğniyorsun dedik. Sen hukukçusun ama yaptığın şey hukuka aykırı dedik. O bizi farklı şeylerle suçladı. Yanlış yapıyorsun dedik Kazım Bey. Yapma dedik. Ama bizi yanlış, farklı şekilde suçladı. Ama ne oldu? Geçtiğimiz aylarda karar çıktı. Odunpazarı Belediyesi'nde yaşanan olayla ilgili yürütmeyi durdurma kararı çıktı. Bakın burada burada. Birinci İdare Mahkemesi Emniyet Müdürlüğü ve bizleri haklı buldu ve yürütmeyi durdurma kararı çıkarttı. Türk milleti adına çıkarttı bunu. Vatandaşlarımızın sesi olduk ve onun söylediği gibi değil, doğru, düzgün, seviyeli muhalefet yaptık. Milletimizin hakkını siyasi görüşü ne olursa olsun savunduk. Ve savunmaya devam edeceğiz. O her ne söylerse söylesin. Biz Odunpazarı'nın ismini hiçbir şekilde farklı şekilde alınmasını istemiyoruz. Bakın işte bir internet sitesinde haber olmuş, onu da göstereceğim. Yapma Kazım, huzur lazım. Benim çok hoşuma gitti.
Hmm.
Yani ilk icraatı Audi, ikinci icraatı Barlar Sokağı. Şimdi ilk icraatınız lüks bir arabaya biniyorsunuz. Herkes bunu konuştu. Tüm Türkiye'de konuşuldu.
Evet.
Sizler de yazdınız, çizdiniz. Ve ikinci icraatı da Barlar Sokağı oldu. Yapma Kazım, huzur lazım dedi milletimiz.
Barlar Sokağı tabii tanımı e, Biraz tahrik edici bir şey.
Yani tabii tabii yani şu var.
<laughs>
Barlar Sokağı icat yani siz dört ayrı bölgede Barlar Sokağı'na zemin hazırladınız. Biz bunu iddia ettik. Siz Barlar Sokağı açmıyorsunuz. O da söyledi. Ben Barlar Sokağı...
Yani beş on yıl sonra öyle olur muydu?
Tabii tabii yani siz eğer burayı bölge olarak ilan ederseniz insanlar buraya bir şekilde gelecekler.
Hmm. Şimdi böyle bir e, sıkıntı kalmadı. En azından bu bölgede izleyen vatandaşlarımız varsa bu sizin sorun olarak gördüğünüz bu şey bertaraf edildi.
Tabii. Hı hı. Tabii tabii böyle bir şey kalmadı. Evet, bizim doğru, düzgün, seviyeli muhalefetimiz sebebiyle ve bunu bölge birinci İdare Mahkemesi'ne gittik. Hem Emniyet Müdürlüğümüz hem bizler bu işin yanlış olduğunu, hukuksuz olduğunu söyledik ve mahkemeden yürütmeye durdurma kararı çıktı. Ben bunu milletimize paylaşıyorum. Kamuoyuyla da paylaşıyorum. Kazım Kurt'un ne yapmak istediğini ve meclis üyeleriyle beraber Eskişehir'i ne şekilde anılmasını e, na zemin hazırladığı için, ne şekilde anıldığına zemin hazırlaması yaptığı icraatlardan sonra bizim yaptığımız muhalefet neticesinde Barlar Sokağı'na zemin hazırlanması ortadan kalktı ve Eskişehir'de artık Barlar Sokağı Odunpazarı'nda kurulamayacak inşallah.
Evet, son sözü zaten mahkeme söylemiş.
Evet, aynen öyle.
Burada e, söyleyeceğimiz çok fazla bir şey yok ama bu içkili yerler meselesi o kadar garip ki işte siz de dediniz, ben şuna katılıyorum. Orada muhtemelen C H P'li insanlar da, M H P'li de, sosyal demokrat ya da kendini nasıl tanımlıyorsa tanımlasın, hiç kimse evinin önünde, apartmanın altında içkili bir yer istemiyor. Ama o zaman bu içkiyi nerede içeceğiz? Yani mesela ne bileyim Ankara yolu otuzuncu kilometreye mi gideceğiz ya da Bursa yoluna doğru mu açılacağız? Burası çok şey. Bunu e, tartışılır.
Yani bununla ilgili belediye çalışmasını yapsın. Vatandaşların çok yoğun olmadığı bir noktada biz şunu söylüyoruz, içki içilmesin demiyoruz.
<laughs> Ama yani Emek'te mesela Ertaş Caddesi'nde orada hiç kimse istemiyor.
Bak biz içki içilmesin demiyoruz. Yaşanan adli olayları söyledik. Dedik ki iki bin on dört ve iki bin on üç ve iki bin on dört'ün ilk altı ayında dört yüz dokuz tane adli olay. Bunlar küçük olaylar değil, cinayet var, gasp var, adam yaralama var.
Tabii her çeşit. Biz her gün karşılaşıyoruz yani.
Burada bütün gazeteler yazıyor. Şimdi bugün yine bir haber çıkmış. beş kişi beş bin adet uyuşturucu hapla yakalandı.
Evet.
Şimdi bu haplar size soruyorum.
Yakalandı.
Emek Mahallesi'nde cami avlusunda mı satılacak? Erenköy'de okul bahçesinde mi satılacak? Yoksa Barlar Sokağı'nda ya da bu tür yerlere müsait olan yerlerde mi satılacak daha çok?
Tabii nerede belli.
Nerede satılacak bile. Siz buna zemin hazırlıyorsunuz. Biz diyoruz ki bu milletin çocukları, bu milletin evlatları bu tür içki alışkanlıklarına ya da kötü alışkanlıklarına düşmesin. Bu tür yerlere çekilmesin. Zaten Eskişehir'de var başımıza bir tane Vural Sokak, Barlar Sokağı. Ve bu ciddi anlamda zaten dediğim gibi dört yüz dokuz tane yaşanan olay var yani.
Onu onu emniyet de biraz teşvik etmişti ama. Yani bu çok su götüren, su götürecek bir tartışma.
Hı hı. Tabii üzerine konuşulur ama ben hani bunun üzerine duruyorum. Çünkü hakikaten hassas bir olaydı ve sonunda belediyenin almış olduğu, meclise çoğunluğuna güvenerek almış olduğu karardan geri döndü.
Evet.
Geri dönüldü. Bu bizi mutlu ediyor.
Yani bu
Yani bu bizim ne kadar doğru ve düzgün bir muhalefet anlayışı içerisinde olduğumuzu yargı kararıyla da ortaya çıktı.
evet.
Yani bu iş üzerine çok konuşulur. Yani belki bir iki program çıkar ama ben zihniyeti anlatmak adına söylüyorum.
Hı hı. Anladım.
Yani Kazım Kurt burada hani halkçıydı, hani sosyal demokrattı? Ne oldu? Siz binlerce imza var. Muhtarına sormuyorsunuz, esnafına sormuyorsunuz, halkına, vatandaşına sormuyorsunuz.
Ama sorsa hiç kimse evet demez.
Şimdi ben onu da söyledim. Eğer Bu kararın arkasında duran meclis üyeleri ve belediye başkanı bu kararın da haklı olduğunu iddia ediyorsa evlerini bu barlar sokağına taşısınlar. Bakalım kendi çocuklarıyla, kendi eşleriyle, dostlarıyla o, o içkili mekanların üzerinde otururlar mı? Kendileri bir şekilde e, korunaklı, güvenlikli yerlerde yaşayacaklar ama millete orada dört ayrı bölgede içkili yerler bölgesi olarak ilan etmeyi hak görecekler.
Evet, şimdilik e, mahkemenin de kararı olduğuna göre bu konuda e, en azından bir sıkıntı kalmamış gibi görünüyor.
Biz bunun karşısındayız yani. Çıktı. E, şükürler olsun. Evet. Doğru.
Şimdi e, tabii bu çok gündemde ve insanlara merak ettiği bir şey olduğu için bununla başladık ama heh,
Ya ben neticeyi de öğrenmiş oldum. Yani Bölge İdare Mahkemesi, bunun, pardon İdare Mahkemesi bu konuda kararını verdi ve yürütmeyi durdurma çıkardı.
kararını da verdi.
Kimse endişe etmesin. Yapılan sağlıklı muhalefet hem Emniyet Müdürlüğümüzün hem bizim göstermiş olduğumuz hassasiyetten sonra e, Odunpazarı Belediye Meclisi'nin ve Kazım Bey'in atmış olduğu bu e, imza ve karar şükürler olsun ki geri döndü.
Evet. Yani bu e, tabii ki şimdi bizi yani bir yerden insanlar izlese yurt dışından falan, yani iki bin on dört iki bin on beşe gireceğiz. Hala böyle işte içkili yerler orası mı burası mı, bu tartışma da gerçekten biraz e, ilginç mi, garip mi, sıkıcı mı diyeyim ama e, maalesef tartışıyoruz, gündemimizde var. Şimdi ama biz asıl sizinle e, bunun için burada buluşmadık.
Evet.
Program bunun için yapmadık. Ben arkadaşlarımdan bir V T R'miz var.
Evet.
E, onu rica edeceğim, eğer hazırlarsa onu bir izleyelim. Asıl cevap hakkı için şimdi kurum olarak cevap hakkına çok önem veriyoruz. Yani siz AK Parti Odunpazarı İlçe Başkanı olduğunuz için e, burada değilsiniz.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Sadece Volkan Doğan olduğunuz için bir cevap hakkı, e, işte Cuma günü de Erman Bey gelecek, Erman Gölet.
Evet.
Yani insanların tabii ki buradan bir kez daha paylaşalım. Hiçbir vasfı olmasına da tırnak içerisinde yönetici şu bu olmasına gerek yok. Bu kurum gazeteleriyle, işte televizyonuyla, dergisiyle herkesin cevap hakkına sonuna kadar saygılı bir kurum.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
E, onun için ekranlarımızı açıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bu da bizim hani böyle bir lütfettiğimiz bir şey de değil. Bu insanların hakkı, biz bunlara saygı duyuyoruz sadece.
Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi Kazım Bey yine bu ekranlarda ağırladık.
Geçtiğimiz hafta.
Soruyoruz programında konuk olmuştu. Oradan e, bir takım cümleler e, sizi e, itham altında bıraktı diyelim. Size cevap hakkı doğurdu. Şimdi onu izleyeceğiz birazdan. Henüz hazır değil herhalde. Arkadaşlarımız bir hazırlasınlar, onu izleyeceğiz. E, burada tabii belediyede mobbing iddiaları. Siz bunu dile getirmiştiniz. Arkadaşlarımız hazırlayana kadar isterseniz oradan biraz bahsedelim. Bir mobbing iddiası e, ben de çok duyuyorum. Çok sıklıkla duyuyorum belediyede.
Evet.
E, siz bunu dile getirdiniz. Böyle bir şey var. E, bunlar bitiyor mu, azalıyor mu? Şu anda...
Yani şöyle söyleyeyim. Sadece mesele mobbing iddiası da değil. Zaten mobbing yapılıyor. Bunu yüzlerce herkes konuşuyor.
Hı hı.
Bütün belediye personeli. Belediye ciddi bir huzursuzluk, mutsuzluk. Yani bu, bunlar ciddi sorunlar var. Belediyede bunlar konuşuluyor. Hani ben bunu mobbing yapılıyor desem de demesem de orada yaşanan bir huzursuzluk var.
Hı.
Mevcut. İşte onların örneklerini de vereceğim birazdan. Yani bu yaşanan bir vaka.
Evet. Hazır mı arkadaşlar? Bir izleyebilir miyiz? O görüntüyü bir, bir izleyelim.
AK Parti ilçe başkanı çıktı, dedi ki e, Odunpazarı Belediyesi'nde ciddi bir mobbing uygulanıyor. Hakikaten uygulanıyor mu? Var mı öyle bir mobbing?
Bir kişi çıksın, desin ki bana mobbing uygulanıyor. Ben gideyim alnından öpeyim. Bunu, öyle bir şey yok. Bu arkadaşımız bunu nereden uydurdu onu da anlayamadım. Şimdi şunu değerlendirirsek, yani bir vesileyle bazı şeyleri anlatmam gerekirse, hiçbir işçiye, hiçbir memura psikolojik baskı dahi yapmadık. Ama şöyle bir şey var. Bunun takdirini kamuoyuna bırakıyorum. O A K P'li ilçe başkanı arkadaşıma da e, sesleniyorum. Eleştirilerini düzgün yapsın. Doğru yapsın. Benimle tartışmaya onun çapı yetmez. Çok net söylüyorum. Ee, gelsin karşıma, yüz yüze tartışalım.
Evet. <laughs> Başkan da dediği gibi çok net söyledi.
Evet.
Şeye, araya girmeye gerek yok. Şimdi bu sizin iddianızdı. Kazım Bey belediye başkanı olarak böyle bir cevap verdi. Ee, siz mobbing konusunda ısrarcı mısınız? Önünüzde bir takım şeyler görüyorum.
Şimdi ben tabii ilk önce e, gerçi sizi de e, bu programdan sonra arayıp söylemiştim.
Kağıtlar.
Gazetede yazdınız.
Evet, evet.
Biz buradayız. Bugün çarşamba saat yirmi itibariyle, şimdi az önce Kazım Bey ne dedi? Gelsin tartışalım dedi. Siz bu tartışma noktasında Kazım Bey bunu benim de tartışacağımı, benim de bugün programa çıkacağımı ilettiniz mi?
Evet, tabii.
Kendisi gelmedi. Bugün burada değil.
Yani böyle bir tercih hakkını kullandı.
Kazım Bey'in zaten bu yaptığı ilk değil. Kazım Bey'in birçok söylediği, bir söylediğini tutmuyor. Ciddi bir tutarsızlık içerisinde. Yani bugün işte bunlar bir hafta önce bir televizyona çıkıyorsunuz. İlçe başkanı gelsin, burada tartışalım diyorsunuz. İlçe başkanı çıkıyor karşınıza. Hadi buyurun diyor. Ama bugün burada yoksunuz. Ben aslında diyor ya kamuoyunun takdirlerine bırakıyorum. Ben Kazım Bey'in bu yaptığını kamuoyunun takdirlerine bırakıyorum. Biraz sonra söyleyeceğim. Gerçekten Odunpazarı Belediyesi'nden mobbing var mı yok mu? Onu da kamuoyunun takdirlerine bırakacağım.
Evet.
Odunpazarı'nda yaşananları bir şekilde takdirine bırakacağım kamuoyunun ben de. Sizlerle de paylaşacağım. Gerçekten Odunpazarı
Şimdi karşılıklı olmasa bile hani tabii ki gönül ister karşılıklı bir şey olsun ama
Hı hı. Yani bu, bu zaten şey, hani bu üslup, bu tavır gerçekten bir belediye başkanına yakışmayan bir tavır. Yani burada biz siyaset yapıyoruz Eskişehir'de. Bugüne kadar bizim size seviye, seviyemizi korumaya çalıştık. Hiçbir şekilde seviyesiz bir üslup kullanmadık. Ama bugünden sonra biz de onun seviyesinde ona cevap vereceğiz.
Kazım Bey de kullanmamıştı. İşin garip tarafı yani burada tabii ki e, belki de bir pişmanlık da duyuyordur bu sözlerinden dolayı. Çünkü zaten hepimiz sonuçta bir canlı yayında e, zaman zaman bizde de oluyor. Yani keşke böyle demeseydik, sizin de olmuştur belki.
İşte
Ben sizinle röportaj yaptığımda E, henüz daha altı ay. Ben demiştim hani e, Kazım Bey'in altı ayını bir değerlendirir misiniz diye.
Evet. Aynen öyle söylemişim.
Siz de dediniz ki daha yeni göreve geldi. Biraz bir zaman süre tanıyalım.
Aynen öyle.
E, öyle çok hani siyaseten böyle bir nezaket.
Biz, biz siyaset hakikaten e, muhalefeti yapmak için yapmıyoruz. Ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin zihniyetiyle muhalefet, muhalefet yapmıyoruz. Ya biz Türkiye'de nasıl muhalefet yapılmayacağını Cumhuriyet Halk Partililer bize çok rahat bir şekilde öğretti, öğrendik, gördük. Her gün yaptıkları hatalar, her gün yaptıkları o karalama kampanyaları, her gün attıkları iftiralar. Şimdi bunları gördük. Biz de bu şekilde e, evet.
Şimdi sizin çalışmalara yönelik şu ana kadar net bir eleştiriniz olmadı. Varsa da ben hatırlamıyorum.
Hı hı.
Bu içkili yerler konusunda e, mahkemeye gidip
Tabii. Yani biz alınan kararlar noktasında bir şeyler söylüyoruz. Yani bu, evet, şimdi ben mobbingle ilgili konuşacağım zaten.
bir mobbingi dile getiriyorsunuz.
Şimdi ben kendisine soruyorum. Odunpazarı Belediyesi'nde sırf siyasi görüşünden dolayı daha önce siyasi partilerde, bizim siyasi partide görev yapmış, AK Parti'de görev yapmış, bir yöneticilik yapmış, şu anda da memurluk yapan bir eğitimci kadrosundaki memuru siz hayvan